İkinci sezon üçüncü bölüm. Çatışan ruhlar sığınakta çıkan patlamanın ardından şehrin yıkık sokaklarında ilerliyorlardı. Leyla önde yürüyor, Arda ve Kaya geride ona yetişmeye çalışıyordu. Arda kaygıyla fısıldadı. Onu böyle bırakamayız. İçinde o şey var, her an kontrolü kaybedebilir. Kaya kaşlarını çatmıştı. Ama o aynı zamanda tek umudumuz. Portalı sadece onun gücüyle kapatabiliriz. Leyla birden durdu, başını geriye çevirmeden konuştu. Fısıldaşmayı kesin, her şeyi duyabiliyorum. Gözlerinde parlayan kırmızı ışık ikisini de ürpertti. Tam o sırada gökyüzündeki portal yeniden dalgalandı. Bu kez devasa bir savaş gemisi göründü. Gemi şehrin üzerine gölgesini düşürdü. Siren gibi mekanik sesler çıkarıyordu. Arda dehşetle mırıldandı. Eğer bu iner ve askerlerini bırakırsa, şehrin geri kalanı da yok olacak. Gemiden holografik bir görüntü indi. Başındaki gizemli figür, şehri selamlarcasına ellerini açtı. Dünya halkı, teslim olun, yoksa yok olacaksınız. Biz, paralel düzenin gerçek sahipleriyiz. Hologram gözlerini Leyla'ya çevirdi. Ve sen, seçilmiş olan, bizim yanımıza geleceksin. Leyla dişlerini sıktı ama tam cevap verecekken zihninde öteki Leyla'nın sesi yankılandı. Git, onlarla birleş. Bizim tarafımızda olursan bu dünya kurtulur. Leyla dizlerinin üzerine çöktü, başını tutuyordu. Kes sesini. Ben, ben sizden değilim. Arda yanına koştu. Leyla, onu dinleme, bizimlesin. Ama Kaya'nın bakışları karanlıktı. Ya gerçekten bizimle değilse, ya o portalı kapatmaya değil açmaya hizmet ediyorsa? Arda öfkeyle döndü. Kaya, böyle söyleme. Birden etrafları düşman zırhlılarıyla sarıldı. Enerji silahları Leyla'ya çevrilmişti. Komutanlarından biri mekanik bir sesle bağırdı. Seçilmiş olanı alın, diğerlerini öldürün. Arda ve Kaya silahlarını kaldırdı. Leyla ise ayağa kalktı, gözleri yine kırmızıya dönmüştü. Soğuk bir gülümseme ile mırıldandı. Beni almaya mı geldiniz? Size bu şehrin gerçek savaşını göstereyim. Ellerini açtı ve dev bir enerji dalgası yaydı. Sokak düşman askerleriyle birlikte yerle bir oldu. Ama patlamanın ortasında Arda ile Kaya zorla ayakta kalmaya çalışırken birbirlerine baktılar. Arda'nın yüzünde korku vardı. Bu artık Leyla değil. Ya da en azından bildiğimiz Leyla değil. Kamera Leyla'nın yüzüne yaklaşır. İki gözünden biri mavi, biri kırmızı yanıyordur. İçinde iki ruh savaşmaktadır. Bölüm sonu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.